Mesela bazen denk gelmişsinizdir. Özel dualar oluyor. Mesela Şah-ı Geylani'nin, İmam Rabbani'nin, Mevlana Halidi'nin virtleri, zikirleri oluyor. Orada şöyle yazıyor. Şunu yedi defa oku, şunu elde edeceksin. Doğru mu? Hiç denedin mi? Ben denedim, olmadı. Bak çok garip. Şimdi o dualar yanlış mı o zaman Fatih? Yanlış değil. Başka bir problem var. Peki niye olmuyor abi? Bak anlatayım niye olmuyor. Ekrem kardeşim, senle gitsek bir araba alsak, bir tane Bugatti Veyron. Fabrika çıkışına yazıyor üç yüz sekseni bağıra bağıra yapar yazıyor. Doğru mu? Şimdi Ekrem, bu araba her koşulda üç yüz seksen yapar mı? Her koşulda yapmaz. Benzin yerine su koysam yapmaz. Şimdi araba çıkışında diyor ki abi, bu araba üç yüz seksen yapar ama uygun koşulları sağlarsan. Bu dua kırk defa okuduğunda netice verir ama Zafer uygun bir kul olursa. Zafer benzin yerine su koyuyor mu? Yani Kur'ani gıdalar yerine başka gıda mı besliyor arabayı? Zafer'in farlarında problem var mı? Yani harama nazar ediyor mu? kırk kere okursam bu olabilir ama arabanın bakımı ve arabanın motorunda problem var mı?